Lan ne oluyor ya?
Geç kardeşim geç geç. Yahu buradan İzmit'e kadar taksiyle mi gitmeyi planlıyorsun?
Daha iyi bir fikrin var mı?
Yok geçti zaten. Allah'ım ya Rabbim, Esma yolu yaraladı. Biz daha yüz metre gidemedik ya.
Gel, gel bir fikrim var gel.
Ne oluyor?
Gel.
Ne araba?
Gel.
Ya. Bak yine taksi. Ne oluyor?
Selamünaleyküm dayı.
Ve aleyküm selam birader.
Yolculuk var galiba.
Ee.
Ankara'ya mı gidiyorsun?
Vallahi bildin.
Dayı bizim en acilinden İzmit'e gitmemiz lazım. Senin de yolun üstü. Bizi atar mısın?
Ne yapıyorsun?
Vallahi kasada gitmek isterseniz buyurun.
Yüzsüz herif ya. Yüzsüz herif.
Nurettin sakin ol.
Nasıl sakin olayım? Ben ona orada bir tane çakmadım ya, nasıl üzülüyorum.
Ay Nurettin yok artık, daha neler.
Geçmiş bir de benim karşıma kendince imalı imalı laflar ediyor. Bak adamdaki yüze bak, yüz değil, kösele.
Anlaşıldı. Bu böyle olmayacak. Sen geç otur bakayım şöyle.
Ya bırak Allah aşkına Sinem. Ben bu adamdan bir türlü kurtulamıyorum. Güya İstanbul'u terk edip gidecekti. O sözünü bile tutamadı.
Nurettin lütfen sakin ol biraz. Hadi gel bak yine şekerin çıkacak. Gel. Gel hayatım sen gel.
Çıkar. Çıkar tabii, nasıl çıkmasın? Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu otel de onun işi.
Ne alaka?
Çok alaka. Uğursuz. Uğursuz. İlk önce uğursuzluğu geldi, arkadan da kendisi.
Ay ben de seni ciddi ciddi dinliyorum.
Adam ismine tepki olarak doğmuş. Depresyon kaynağı Mesut. Bir tanem şöyle kolumun yukarısına doğru biraz şey yapsana. Ben çok fena oldum. Oh.
Abim de biraz öyledir aslında.
Abin melek kalır bunun yanında. Melek, melek. İnsan üç kuruş için aşkını satıp gider mi? Bu sattı ve gitti.
Abim de satmaz diyemem.
Aşkım be, şu omuzuma bir girişsene, gözünü seveyim. Vallahi stresten kulunçlarım oldu. Of.
Nurettin, sen sinirliyim bahanesiyle bana masaj mı yaptırıyorsun?
Ha. Bir tanem ne diyorsun? Olur mu öyle şey? Ben ilişkimize o Mesut'u karıştırır mıyım? Karıştırmam. Ama abim Mesut'u karıştırabilirim. Bak ne diyorum.
Hı.
Abini yemeğe çağıralım. Belki artık düzgün bir Mesut olmuştur. Artı Mesutlar eksi Mesutları götürür. Eşittir seninle ben çıkarız. Ne dersin?
Hiç sırası değil. Aklım hep otelde.
Sorma aşkım, vallahi benim de öyle.
Hiç haber yok mu? Ne zaman açılır diyorlar.
Ya ne bileyim iki haftaya falan diyorlar da.
Nurettin ne diyorsun sen? Biz o zamana kadar batarız.
Öyle öyle farkındayım da. Ya bulacağız bir çaresini. Bulacağız da ne? Aşkım hadi sevaptır be şu omuzuma.
Hı.
Hadi benim gül yanaktım. Hadi gel. Gel be. Gel. Ha. Aa, sahip çık kocana. Hadi. Ha.
İzmit'te ne yapacaksınız siz?
Abi biz otobüsü kaçırdık da ona yetişmemiz lazım. Ee, siz Ankara'ya niye gidiyorsunuz?
Düğün var düğün. Düğüne gideriz be ya.
Ne diye soruyorsun Allah aşkına? Çeyrek mi takacaksın şimdi?
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Sen mi evleniyorsun yoksa?
Yok be, nerede? Benim küçük bacım evlenir, bu da bekar.
Hayırlısı olsun.
Amin amin. Pişt, yakışıklı oğlan. İşi gücü var mıdır senin? Ne iş yaparsın sen?
Ben pastacıyım abla.
Çok para var mıdır o işte?
Bizim patron biraz cimri ama idare eder.
Aman patron kısmısı değil mi? Hepsi aynı. Ama sevdim seni. İşinde gücündesin. Senden iyi damat olur.
Değil mi? Bence de.
Aa sen benim kızı. Elinden her iş gelir. Pişman olmazsın.
Bak ne güzel kısmet ayağına kadar geldi. Git git. Git kurtulurum ben de senden.
Ablacığım çok sağ ol. Ama ben evliyim.
Ama ne diyelim. Allah bir yastıkta kocasın.
Ne yapıyorsun ya?
Kendimi kurtarıyorum.
Ha, hatırlat da dönünce elimi bulaşık teliyle çitileyim.
Amin, amin. Neşe pınarım benim.
Kaç yıllık evlisiniz siz?
Beş.
İki. Beş yani.
İki.
İki mi beş mi?
Ee, biz sevgili olalı beş yıl oldu. İki yıldır da evliyiz. Ben karımı çok seviyorum. O yüzden böyle hep beş sayarım. Canım benim.
Güzel güzel. Darısı benimkinin başına.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.